Herkese mutlu haftalar, hayırlı Ramazanlar sevgili izleyiciler. Evet, hem Ramazan'ın ilk günündeyiz hem de haftanın ilk işlem günündeyiz. Neler var önümüzde? Borsa yükseliyor, döviz yükseliyor, altın yükseliyor, her şeye yükseliş devam ediyor. Seçim öncesindeki dolar TL'deki artış hızlanırken yeni haftanın ilk gününde bu sabah kur, tabii tabeladan bahsediyorum, 32 lirayı geçti ama kimse 32 liradan tabii ki dolar bulamıyor. Şu anda serbest piyasada 33.20'den işlem görüyor dolar. Tabii dolarla birlikte dediğim gibi altında yükselişte, borsada yükselişte. Diğer taraftan hafta sonu çok fazla konuşulan konu Fitch'in Türkiye'nin kredi notunu yükseltmesi oldu. Ama bu dolara olan talebi de kesmemiş görünüyor. İşsizlik rakamları açıklandı. Ramazan sofraları da kurulacak şimdi. Hem sahur var hem iftar var. Sahurda vatandaş sofrasına ne koydu bilemiyorum ama geçen seneki rakamlara baktığımızda geçen senekilerin masada olabilmesi biraz zor görünüyor. Hepsini konuşacağız. Bayram Bey de karşımızda. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk. Herkesin Ramazan'ını kutluyorum. Herkesin tuttuğu orucu Allah kabul etsin diledim.
Hayırlı Ramazan.
Evet, dediğiniz gibi Ramazan'da sofralarda geçen sene yenenler bu sene pek olası görünmüyor maalesef. Öyle fiyatlar var ki.
Evet. Ya sadece pirinç %300 artmış, patates %297, zeytinyağı %69, etse kırmızı et %54 zamlanmış ama zaten hani gerçekten kırmızı et sofraya koymak çok lüks oldu artık.
Evet, işte TÜİK'in hissedilen enflasyon <laughs> dediği rakam bu.
Evet.
Gerçek enflasyon aslında hissedilen enflasyondur. İşte TÜİK doğruları söyleme dediğim zaman herkes bir o kızıyordu bana. İşte TÜİK'in rakamları bu. Hadi enflasyon 67 miymiş? Yoksa %100'ün çok üzerinde miymiş? Yani buyurun görün. Sofralarda görün şimdi. Artık hurmayı mormayı kimse alamıyordu.
Evet.
Tahmin etmiyorum alabildiğini. Çünkü inanılmaz fiyatlar var. Mısır çarşısında veya benzeri Mısır çarşısında dükkan olan ama dışarıda da perakende satış yapan firmalar var. Baktığınız zaman rakamlar artık uçuyor, kaçıyor. Yani böyle az rakamlar değil. Önceki gün bir arkadaşım paylaşım yaptı. Eminönü'nde bir kafede bir tane kahve içiyor. Filtre kahve ödedi para. 192 lira. 192 lira. Mahmutpaşa'da kahvede. Gittim, ben de gittim o kahveye. Ya nasıl bir yerde ben de bir göreyim dedim. Şimdi bu rakamlar ne oluyor da enflasyonun düşmesi pek olası değil. Şimdi Ebru Hanım burada bir şey yapalım. Enflasyon üzerinden gidelim. Şimdi Fitch Ratings Türkiye'nin kredi notunu yükseltti. Türkiye'nin kredi notu neredeydi?
Evet. Evet.
Yatırım yapılabilir seviyenin 5 kademe aşağısındaydı.
Evet.
Yarım puan yukarı geldi. 4,5 kademe var daha. Yani çöpsün. Hala bizim notumuz
Şöyle anlatalım dilerseniz. Uganda'yla aynı noktaya geldik şu anda.
Uganda'yla dediğiniz gibi aynen. Yani düşün, Afrika'nın ortasındaki ne ediyor belirsiz bir devlette kredi notun aynı.
Evet.
Biz de buna seviniyoruz. Ne yarım puan arttı diyor. Dalga geçer gibi. Ya böyle bir şey yok. Tamam.
Şimdi Fitch ne diyor? Diyor ki her şeye rağmen senin de yıl sonu enflasyonun mevcut sıkılığı sürdürürsen %40 olur ama 2024 yılı ortalama enflasyon %58 olur. Tamam. Bu ne demek biliyor musun? Şu an kıyma kaç para? En kötüsü 400 lira.
Yani yerine göre de değişiyor tabii.
En kötüsü 400 lira alabilecek biraz yenebilecek kıyma da 500 lira. Enflasyon %58 olursa ortalama enflasyon ne olur? Yıl sonu fiyatın senin 500 lira dersen hani düşüyor ya enflasyon. Oradan söylediler. 67'den 58 iniyor ya. 60 iniyor ya. Ne olur? 5 kere 4 20, 700 lira olur kıyma fiyatı yıl sonunda. Hayat pahalılığı artarak devam ediyor. Enflasyon düşecek diyorlar ya. Devam edelim. 400 lira da 66 24 640 lira olur. 400 lira kıymada. Hani fakirin, en fakirin alamadığı kıyma %70'i yağ olan kıyma. Anlatabiliyor muyum? Et olmayan yağ olan kıymada.
Evet.
Bu da 640 lira olur. Enflasyon düştü mü? Ama fakir patladı. Nasıl olacak şimdi? Yani seçimden sonra şu an Mehmet Şimşek benim gördüğüm üstü örtülü bir IMF programına yakın bir programla gidiyor. Tamam mı?
Hı hı.
Kurları biraz salıyor. Şu an kamuya yapılan yatırımlar, halka da şeye dağıtılan kazanılmamış kazançlar var ya, işte ona %70 verdim, ona seyyana şu kadar para verdim mesela, bunlar hariç kamu yatırımlarına şu an çok fazla para ayrılmıyor. Şimdi IMF'nin bir istediği bu. Tamam mı? Oraya çok fazla para ayrılmadığı için şu an harcamalara, kamusal harcamalarda buna rağmen sırf maaş ödemeleri dolayısıyla artış var. Şu an yatırımlara ayrılan para düşük. Çok çok düşük. Bu sene onun için Türkiye büyüyemeyecek. Gerçek anlamda da, görsel anlamda da büyüyemeyecek. Bir tek enflasyon şeyi de biraz büyümüş olacak. O da büyüme değil. Tabii burada bir şey şu var. Son dönemde kur geçişkenliği de artmaya başladı enflasyonda. Dolayısıyla bütün bunları topladığınız zaman enflasyonun düşmesi mümkün değil. Yatırım yapılmayacak. Yatırım yapılsa da çok çok az yapılacak ama ihaleler verilir de bu ihaleler ne zaman başlayacak? Bir sürü işte yeni hızlı tren yolları, yeni otoyol ihaleleri vesaire bir sürü şeyler yapılıyor. İhaleler yapılıyor da bunlara bu sene için ödenek ayırabilecek mi? Ben tahmin etmiyorum. Ayırırsa zaten enflasyon patlar. Benim gördüğüm kadarıyla Mehmet Şimşek'le diğer bakanlar, yatırımcı bakanlıklar arasında en büyük kavga burada başlıyor.
Hı hı.
Çok net. En büyük kavga burada başlıyor. Bu sene böyle atlatsalar da asıl gelecek sene frene basmanın daha fazla olması lazım. O yatırımlara, verilen ihalelere kaynağın ayrılmaması lazım. Ancak o zaman 2 sene sonra biraz iyileşmeyi görebiliriz. Daha erken görme şansımız yok bu iyileşmeyi. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla hayat pahalılığı artarak hızla devam edecek, enflasyon hızla devam edecek, sıkıntı daha da büyüyecek. Özellikle dar gelirler için.
Evet. Evet, gerçekten artık geçim derdi. İnsanlar seçim konuşuyorlar ama hiç kimsenin seçim derdi değil.
Evet.
Herkesin gerçekten geçim derdi var. Geçim derdi yaşanıyor. Peki Mehmet Şimşek hem Fitch'in kararı ile ilgili açıklama yaptı ama şöyle de dedi, cari açık daralıyor dedi. Gerçekten cari açıkta bir daralma var mı peki?
Cari açık daralıyor ama üretim de düşüyor. Şimdi bakın, Türkiye'nin tüketim malları ithalatı artıyor. Buna karşı yatırım malları ve sanayi ara malları ithalatı giderek çok düşüyor. O işte tam tersi olması lazım. Cari açığı kapatman için senin ne yapman lazım? Cari açığı kapatmak için tüketim malları ithalatını senin frenlemen lazım.
Evet.
Oradan dolayı cari açığa bir katkı sağlaman lazım. Ama senin tüketim malları ithalatın %30'lara geldi, %9'lardan. Şimdi bu bir sıkıntı. Çarpık bir iyileşme var. Var ama çarpık bir iyileşme var. Bir başka sebep de altın.
Evet.
Bunu destekleyen bir akaryakıt ithalatı çok düştü. Çünkü kış çok güzel geçti Türkiye açısından. Doğu açısından değil ama Türkiye açısından güzel geçti. Az para dedik. Evet, bu cari işlemler açısından azalttı. Doğru. Dış ticaret açısından da azaltma var, enerji dahil. Altını frenledin ama altın fiyatları uçtu gitti. Çünkü şu an bankaların altın fiyatlarıyla gerçek piyasanın altın fiyatları arasında müthiş bir fark var. Acayip farklar oluştu. İnanılmaz farklar oluştu. İşte 2100'lerde sanıyorum oralarda altın onsu.
Evet.
Kapalı çarşı piyasasında 2271 dolarda. Yani çok ciddi fark var. Gram altında da benzer fark var. Gram altın 2425 lira şu an.
Evet, 2220'lerde yani tabelada öyle görünüyor.
Gram altın. Evet. 2220 tabelada görünüyor. 2424 gerçek piyasada. Ama 2220'den gidip de fiziki olarak altın alamıyorsun. Kağıt veriyor sana, sertifika veriyor. Dolayısıyla <clears throat> buralarda bir ben iyileşme yaptım ama bunlar gerçek iyileşme değil, illüzyon. Gerçek iyileşme için senin kalıcı tedbirler alman lazım. Bütün bunları yaparım. Seçim sonrasında da dışarıdan biraz sıcak para gelir falan, biraz rahatlarım diye düşünüyorum. Ama durum onu göstermiyor. Bakın Fitch'in bu raporuna rağmen borsada hisseler yükseldi ama döviz yükselmeye devam etti.
Evet.
Altın da yükselmeye devam etti. Kesebildim mi önünü? Kesemedim. Ha, demek ki senin kalıcı yatırımlara, kalıcı finansmana ihtiyacın var. Bunu sağlayabilirsin. Bunu göreceğiz. Şu an sağlamış görünmüyor. Mehmet Şimşek'in dediği eğer o şey tutmazsa, adını söyleyin, yurt dışından bayramdan sonra bir şey gelmezse, para kaynak gelmezse işimiz felaket olur. O zaman her şeyi ters düz edersiniz. Peki soru şu. Fitch ekonomideki mevcut durum bildiği halde neden Türkiye'nin kredi notu yarım puan yükseltti?
Yani iyi o biraz pozitif bir görünüm. Görünüm olarak pozitif ama daha yatırım yapılabilir seviyenin 4,5 kat aşağısındasın. 4,5 kademe altındasın. Peki niye yükseltti? O zaman acaba siyaset burada ne kadar rol oynadı? Bence tamamen politik bir gelişme. Yani politik konusunu başka bir zaman konuşuruz, anlatırım ama burada Sayın Hakan Fidan'ın, Sayın İbrahim Kalın'ın etkisi olduğu görülüyor.
Evet.
Ben her zaman ona görüyorum. Çünkü durup dururken neden bizim notumuzu arttırdı? Aslında arttırmazdı. O zaman politika devreye giriyor. Politikada başka şeyler olmaya başladı. Önümüzdeki dönemde Amerika'da muhtemelen bir yumuşama dönemine gireceğiz gibi görünüyor. O da Fitch'e bu şekilde yansımış oldu. Yani siyasal dengeler Türkiye bir daha bulunduğu konumu jeopolitik ortama kaymağını yemeye <laughs> başladı. Anlatabiliyor muyum? Bir şey yapmadan.
Evet.
Ama buraya devam eder ama nasıl devam eder bunu hep beraber göreceğiz.
Peki işsizlik rakamları da açıklandı bugün. Yani şöyle bir üstünden geçelim, hani söylemiş olalım diye. Ocak ayında bir önceki aya göre 0.2 puan artmış görünüyor. 9.1'e yükselmiş görünüyor. Tabii dediğimiz gibi TÜİK rakamı yani pek de inandırıcıdır. Burası zaten tartışılır.
Ebru Hanım, %15'in altındaki işsizlik rakamı Türkiye'de inandırıcı değil. Çok net söylerim, tamam mı? Yani o çok uyması çok mümkün değil onun. Anlatabiliyor muyum? Yani baktığın zaman sağında solunda o kadar çok işsizlik var ki şimdi daha da artacak. Zaten kendileri ifade ediyorlar yani çok daha yukarı çıkacağına ilişkin. Sayın Cevdet Yılmaz da ifade ediyor. O zaman yapacak bir şey yok. O zaman doğru rakamlar, TÜİK'in, onun nedenle TÜİK'in rakamlarına inanmıyoruz. Çünkü çevremizde işsiz insan çok şu an. Ve işsiz sayısı da giderek artıyor.
Evet.
Böyle bir sıkıntı var. Yani onun için rakamlar falan şey değil. İşsizlik ben Mayıs'tan sonra Haziran, Temmuz, Ağustos'ta çok büyük artacak kanısındayım. Bunu örtecek nedir? İşte herkes İstanbul'da geçiremeyince veya büyük şehirde geçiremeyince köylerine vesaire gidecek. İşsizlik azmış gibi görünecek. Aslında işsizlik çok artacak. Asıl şapka düşüp kendi ne zaman görünecek? Eylül, Ekim'de görünecek.
Evet.
Herkes İstanbul'a veya büyük şehirde döndüğü zaman iş bulamayacak çünkü.
Peki bugünü de böyle kapatalım o zaman. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize. Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın.
Yarın görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar.